Evet kıymetli dostlarım. Bugün yine mantara geldik. Mantar aramaya başladık tekrar. Bugün pazar günü. Yer gök insan dolu. Mantar arıyor. Ben henüz daha yeni başladım. Kovanın dibinde üç beş şey buldum. Şöyle şu çayırlıkta olmasını umut ediyoruz. Var mı yok mu bilmiyoruz yani. Bakacağız. Şunlar karakız mantarı. Gördüğünüz gibi yine iyi, fena değil, gayet de güzeller. Bunları alacağız. Bunları bulgur pilavında kullanıyoruz. Bulgur pilavının içine atarsanız çok güzel bir lezzet verir. Tabi kanlıca bulabilsek daha iyi. Ama biz kanlıca da buluruz inşallah. Bakalım akşama kadar. Biraz geç kaldık bugün. Öğleye doğru geldik. Şöyle şu aşağılara doğru bakalım. Bir bakalım bakalım. Ah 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 işte. İşte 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 işte. Beklediğimiz ocak burada. Ocak burada. Şurada bir tane var. Alt baştan başlıyoruz kesmeye. Şöyle şunlar. Gördüğünüz gibi şurada da var. Bu ara üç beş tane şurada da var ama onu biraz kuşlar yemiş gibi üzerini kurtlu mu değil mi bilmiyoruz. Neyse şunları bir keselim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet güzel. Bu da güzel. Geçenki videomda da paylaşmıştım. Kurtlu olanların altında delik olur diye. Kurt deliği. Bunlar gayet güzel. Böyle on on beş tane ocak bulsan ne güzel, ne güzel şu mübarek bak. Allah'ın insanlar için oluşturduğu şu güzelim mantarlara bir bakın bak.
Şöyle. Bu kurtlu. Bak. Şurada delikleri gözüküyor. Delikleri gözüktüğü için bu kurtlu. Bunu atıyoruz. Yenmez çünkü içinde kurt dolaşmış. Atam derken hemen şurada bir tane daha bulduk. Ona bakacağız. O güzel. Yanında bir tane daha var gibiydi. O, o değil. Evet. Şurada gördük bir tane ama bu kül çalısının dibinde çok çıkıyor niyeyse. Aramaya devam edeceğiz. Şunlara da bir bakabilsek. İyi mi kötü mü diye. Kurtlu. Şu iyi. Biri iyi, biri bak kurtlu. Kurtlu olduğunu göstereyim ki bu mantarlar yeme, yemeyiz, ata atacağız. Attık gitti. Yallah şuraya da bir bakalım bakalım da ondan sonra yukarıya doğru gitmeye başlayacağız. Bizim elemanlar dört kişi geldik ama hepsi gitti bir taraflara. Nereye gitti, nerede kaldı bilmiyoruz. Bağırıyoruz, ses de ulaştıramıyoruz. Biz aramaya devam ediyoruz ormanın içinde. Evet, aramaya devam. Yine bulduk bir yer, yer daha bulduk. Şurada var. Şurada var bir tane güzel. Şurada var. Ondan sonra şurada var. Şurada bu kurtlu. Burada var. Gayet güzel. Mantarın güzelliği. Şurada var. Bu kurtlu. Şu var. Şunlar var. Şunlar var. Toplamaya devam. Güzel mantarları. Bıçağımızı alıyoruz. Kesmeye başlıyoruz. Mantarı keserek toplarsak kökünden koparmadan seneye aynı kökten tekrar mantar çıkabilir, tozlaşma yapabilir. Onun için mantarı kökünden çıkarmıyoruz arkadaşlar. Keserek alıyoruz. Kök kısmı toprakta kalıyor. Şu kurtluymuştu. Şunlara bakıyoruz. Bu güzel. Bu da güzel. Yosunun içinde mantar. O da güzel.
Nerede vardı başka? Şurada bir kabarıklık var. Evet. Burada. Bunu kökünden çıkardık. Tüh. Şöyle koyuyoruz bunu da. Mantar toplamak bir sanat. Herkes mantar toplayamaz. Topladığını zanneder. Yüzeyinde bakar geçer. Ama alttaki mantarı görmez. Otun içinde. Acele etmeden ağır ağır toplamamız gerekiyor. Bu da kurtlu. Şunlara bakalım bakalım. Şu. Bu güzel. Bu da güzel. Şu yosunun altına gizlenmişler bak. Keratalar. Bulamayacak mı sandınız beni? Yani şurada da var bir tane. Evet. Bu da güzel. Toplamaya devam ediyoruz. Şu gördüğünüz yanındakiler değişik bir mantar o. Bazı yörelerde onu yiyorlar ama bizim burada yenmez. Evet. Şunları alıyoruz. Şunları alıyoruz. Kovamızı bir getirelim bakalım. Dolduralım mantarları.